Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun fela teğurennekumul hayatud dünya ve la yeğurennekum billahil garur. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, biz dünyaya imtihan için gönderildik. Allah'ı tanımak, Allah'a kul olmak, Allah'a kulluk yapmak için gönderildik. Ayet-i kerimede Yüce Allah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cin ve insanları ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Demek ki insan bu dünyaya geliş amacı dünyada iyi yaşantı, refah, saadet veyahut safahat için gönderilmedi. Bu dünya Allah'ını tanıması, ona kulluk etmesi için yaratılmıştır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühen nasu, ey insanlar, inne va'dallahi hakkun. Yüce Allah'ın vaadi haktır. Allahu Teala Kur'an'da bizleri mükellef kıldığı bütün her şey haktır. Cennet haktır, cehennem haktır. İnsan bu dünyada yapacağı bütün iyiliklerin karşılığını mutlaka Allah'ın vaat ettiği cennete müstahak olur. Bu dünyada insanın yapacağı bütün kötülükler karşılığında Allah'ın vaid olarak söylemiş olduğu cehenneme müstahak olur. Onun için hiç kimse şunu demesin: efendim ben dünyada yapacağımı yaparım, benim için cennet zaten vardır demesin. Kesinlikle demesin. Hani meşhur şöyle bir söz var halkın arasında. Efendim benim kalbim temizdir. Ben işte her ne kadar namaz kılmıyorsam, her ne kadar ben Allah'ın ibadet konusunda emirlerini yerine getiremiyorsam, fakat ben işte dürüstüm. Ben hak hukuka riayet eden biriyim. Bunlardan hiçbir tanesi o insanın inancı olmazsa, o insanın Allah ve ahiret inancı, imanı olmazsa bunlardan hiçbir tanesi ona fayda vermez. Şimdi imanı olmayan bir insan Allah ve ahirete, peygamberlere, kitaplara, ahiret, kadere inanmayan birisi bütün dünyada ne kadar insan, hayvanat, mahlukatlar varsa hepsine bir şekilde katkısı olsa dahi o insanın imanı olmadıktan sonra o cehenneme müstahaktır. Bir gün mesela elektriği kim çıkarmıştır? Edison diye meşhurdur. Eğer imanı diyoruz, imanı yok diyoruz. Bu insan Allah'a iman etmediğinden dolayı bu insan nedir? Cehenneme müstahaktır. Ama insanlara faydalı olmuştur, belki azabı daha azdır, o ayrı bir şey. Onun için inne va'dallahi hakkun. Yüce Allah'ın vaadi haktır. Fela teğurennekumul hayatud dünya. Dünya hayatı sizleri aldatmasın. Yani dünya hayatı tatlıdır, şirindir. İnsan aldanıyor. Kesinlikle o sizi ne yapmasın? Aldatmasın. Mutlaka siz öldükten sonra karşınıza büyük büyük hesaplar, büyük büyük sorumluluklar çıkacaktır. Kesinlikle bir kabir vardır, bir azabı vardır, kabir suali vardır. Ondan sonra bir de haşir vardır. İnsanın bütün yaptıklarından hesaba çekilecek, hepsi sorulacak. Bunlardan hiçbir bir tanesi insan ne yapamaz? Kendisini seyredemez. Yani benim malım çok, ben malımla bu işin altından çıkarım. Hayır. Senin çocukların çok. İşte ahirette Yüce Allah'ın karşısına ey Allah'ım benim işte bu kadar malım var, bu kadar evladım var. Bunların hiçbir tanesi sana faydası olmaz o zaman. La yenfe'ukum malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Mal o zaman sana menfaat vermez. Evlat sana menfaat vermez. Ancak sadık bir imanla, salih bir amelle Allah'ın huzuruna çıktığında bu sana ne verir? Bu sana fayda verir. Değerli Müslümanlar, bu dünya geçicidir. Bu dünya kalıcı bir şey değildir. Hepimiz görüyoruz. Annemizi, babamızı, kardeşlerimizi, komşularımızı böyle tek tek aramızdan ayrılmışlar. Nice dostları kaybetmişiz.
Nice değerli insanlarımızı kaybetmişiz. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Demek ki ölüm vardır, ölüm olacaktır. Ölümün akabinde çok çetin günler vardır. O kıyamet günü ki ayet-i kerimede Yüce Allah bir günü 1000 sene kadar çetin ve zor diyor Yüce Allah. İşte böyle gün gelecek. Bir de akabinde Sırat Köprüsü olacak. Yani insan Sırat Köprüsü'nden geçecek. İyi insanlar o Sırat Köprüsü'nden rahat geçecekler. Ama iyi olmayan insanlar Sırat Köprüsü'nü evvela bir söyleyelim nasıldır? Sırat Köprüsü böyle bir köprüden geçiriliyor. Bıçaktan keskin, iğneden daha ince. Salih amel olan insanlar rahat bir şekilde o köprüden geçiyor. Ama normalde o köprünün geçişi bir sene tırmanmak, 1000 sene. 1000 sene düz gitmek, 1000 sene de yokuşta inmek kadar bir mesafe var. İşte bu şeyler için, ameli iyi olmayanlar için, Allah muhafaza etsin, kafirler için düşünün, bu Sırat Köprüsü'nden geçiyor, onun tam bitiminde nereye iniyor? Cehenneme iniyor. Allah muhafaza etsin. Yani bir insan düşünün dünyada ufak bir zorluk çektiğinde ne kadar daralıyor dünya onun için. Dişini çektiriyor ve bir diş ağrısını çekiyor. Sabaha kadar uyuyamıyor. Böyle bir sıkıntı çekiyor, bir baş ağrısı, bir bel ağrısı, bir diz ağrısı. Düşünün bunlar cehennem ateşine nispeten çok hafif, mukayese edilmeyecek. Yani milyardan milyar kat o cehennem ateşi ondan daha nedir? Daha zor ve çetindir. Biz dünyada ufak bir şeye ne yapamıyoruz? Tahammül edemiyoruz. Düşünün o cehennem ateşine atıldığımızda ne yaparız? Veyahut kabre gittiğimizde o daracık, iyi olmadığımızda o kabir cehennem çukurlarından bir çukur olduğunda, o taşlar insana böyle kemiklerini birbirlerine geçirdiğinde, O Münker Nekir'in ellerindeki olan sopayla insanı vurduklarında o zaman o acıya karşı nasıl tahammül edebiliriz? Hiç bunları düşünmüyoruz. Ve hatta zaman zaman şöyle diyoruz. Ya cehennemden bahsetme. Yani biri cehennemden bahsederken cehennemden bahsetme. Cehennemle insanları korkutma diyorlar birbirlerine. Hayır, cehennemle Allah korkutuyor. Yani ayet-i kerimede cennet zikri geçtiği kadar cehennem zikri de geçiyor. Cehennemin şiddeti de geçiyor. Allahu Teala bizleri yaratırken, bizlere yani adetsiz nimet verirken tek bizlerden şunu istiyor. Ey insan, ben bu kadar sana nimet verdim. Sen şu emirlerimi yerine getir, şu yasaklarımı da yapma. Bundan fazlası bizden istemiyor. Bunu yaptığın takdirde sana ebedi bir, bu dünya nimetlerinden daha fazla bir ev, bir kasır, bir mekan sana tahsis edeceğim diyor. Biz eğer nankörlük yaparsak, eğer Allah'ın emirlerinin zıddını yaparsak, haramlardan kaçınmayıp haramları yaparsak, o zaman cehenneme müstehak olmamız doğru bir şeydir. Zulmedersek cehenneme girmeyi hak kazanırız. Eğer Allah'ın emirlerini yerine getirmezsek hain oluruz. Hani büyük zatlardan biri ne demiş? Namaz kılmayan haindir demiş. Açıklaması şudur arkadaşlar. Evet. Allah bu kadar sana nimet verdi. Sana peygamber gönderdi. Sana kitap gönderdi. Neyi amaçladı? Senin refahını amaçladı. Hem bu dünyada huzurunu amaçladı, hem ahirette de seni cennete, daha güzel bir yere ebedi olarak koymayı amaçladı. Sen bütün bunlara rağmen sen ona ibadet etmiyorsan sen hainsin. Nankörsün. Şimdi dünyada bir padişah Bir hizmetçisine iyilik yaparsa, bir de ufak ufak sen bu emrimi yerine getirme, getir. Şunu da yapma dediğinde eğer o hizmetçi, bak çok mukayese çok farklı bir şey. Yani düşün, Allah'ın bize yapmış olduğu nimet ve bize emrettiği şeyler ile bir padişahın ufacık bir nimeti, o hizmetçi o emirlerini yerine getirmezse bütün dünya ona ne der? Sen nankörsün. Sen nankörlük yaptın. Sen hainlik yaptın. Sen onun sana vermiş olduğu iyiliğe karşı sen değerini bilmedin diyecek, onu ahmak ilan edecek. Biz ise böyle bir mukayese Allah ile kul arasına yaptığımızda bizim gece ve gündüz secdeye kapılsak, Allah'a ibadet etsek, Allah'ın bize vermiş olduğu nimetin şükrünü binde birini ifade edemeyiz. Düşünün, biz daha ne kadar gerilerde kalırız. Ama maalesef bir gün yeryüzünde insan ve cinler nankörlük yapıyorlar. İhanet ediyorlar. Düşünün, bir gün ne kadar insan var yeryüzünde? 7 milyarı geçiyor değil mi? Bunların yüzde kaçı Yüce Allah'a iman ediyor? Veya bu iman edenler içerisinde bütün imanın şartlarını yerine getiren, yani inanan ne kadar var? Yani Allah'a, peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, ahiret gününe, kadere 1,5 milyardan bahsediliyor. Bu 1,5 milyar içerisinde salih amel işleyenler, yani dört dörtlük namazını kılanlar, orucunu tutanlar, haramdan kaçmaya çalışanların oranı ne kadar? Çok az. Demek ki yeryüzünde insanlar kadar nankör hiçbir varlık yoktur. Ama fitraten yeryüzünde insanlar kadar eşref de yoktur. Allah Teala Adem'i yaratırken yeryüzünde onu temsilci, naib olarak onu yarattı. Ve onun zürriyeti de aynı şekilde naib, halife, temsilci olarak ne yapılmışlar? Yaratılmışlar. Ve bir diğer ayet-i kerimede biz insanları en güzel bir şekilde ehsen-i takvim, en güzel bir şekilde biz ne yaptık? Yarattık diyor. Demek ki Allah'ın insanlara olan bu güzel nimetine karşı insanlar onun şükrüne ne kadar yakındırlar. Ne kadar nankördürler. Hele biz Müslümanlara, inananlara ayrı bir nimeti vardır Yüce Allah'ın. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden kılmıştır. Onun şefaatine mazhar eylemiştir. Ve bize adalet dolu, kardeşlik dolu ve ne kadar iyilik, güzellik varsa onunla dolu bir sistem göndermiştir bize. O da sistem de Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Müslümanları kardeş kılmıştır. Ama bir gün Müslümanlar birbirlerinin düşmanıdır. Adaleti emretmiştir. Bir gün zulüm yapan Müslümanlardır. İyiliği emretmiştir. Bir gün iyilik yapan yoktur. Yani nispi olarak iyilik yapan Müslümanlar epey azdır. Güzelliği emretmiştir. Bir gün Müslümanlar çirkinlik yapıyorlar. Hak ve hukuku emretmiştir. Bir gün Müslümanlar hak ve hukukları ne yapıyor? Çiğniyor. Değil mi? Kul hakkı için neyle gelirseniz gelin, kul hakkıyla gelmeyiniz diyor Yüce Allah. Bir gün en çok Müslümanlar kul hakkını çiğniyorlar. Düşünebiliyor muyuz? Yani ne kadar güzellik varsa Allahu Teala Kur'an-ı Kerim aracılığıyla bizlere sunmuştur. Bizlere göndermiştir. Ama bugün Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine en çok muhalefet eden kimlerdir? Biz Müslümanlarız. Bugün İslam aleminde Müslümanlar kan döküyorlar. Birbirlerinin kanını döküyorlar. Doğru mu? Tabii ki doğru. Başka bir, evet ama evet biz şöyle bir şey diyoruz. Yahudiler işte bizi kullanıyor, Hristiyanlar bizi kullanıyor. Kullanılmayalım.
Aklımızı başımıza getirelim. Kimse bizi kullanmasın. Onların zaten işi odur. Onlar bizi kullanacak, kullanmaya çalışacak. Fitne aramıza sokacak. Ama biz ne yapalım? Biz aklımızı başımıza alalım. Bütün eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen herkesi kardeş kılalım. Kardeş ilan edelim. Hatasını bir kenara atalım. Onun hatasıyla muamele etmeyelim. Gel böyle bir şey yapalım. Gel böyle bir şey yapalım. Ama nerede? Ve ne kadar kötülük varsa hepsini yapıyoruz. Bir de bak işte Yahudi bizi kandırıyor diyoruz. Yahudi bizi kandırmasın. Biz kendimizi kandırıyoruz. Biz bununla yarın mahşer gününde Yüce Allah'ın huzurunda çok çetin bir hesap vereceğiz. Bunu mutlaka bilmemiz gerekir. Aklımızı başımıza almamız gerekir. Dünya geçicidir. Bakın dünya ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bu İbn Ömer rivayet ediyor. Diyor Peygamber Efendimiz benim omuzumu böyle tuttu. Şöyle dedi. Kun fid dünya ke enneke garibun ev abiru sebilin. Bu hadisi düşünelim. İdrak edelim. Dünyada sanki yabancısın veyahut yolcusun. Kendini öyle gör bu dünyada. Hani yolcu bir insan yolundan devam ediyor. Sen de bu dünyaya kalmak için gelmedin. Bu dünyada geçmek için yabancısın. Yabancı gibi kendini bu dünyada göreceksin. Hani bu dünya için ahiretini feda etme, heba etme. Hani çok ayet-i kerimelerde şöyle geçiyor. Bu Hristiyan ve Yahudiler hakkında onlar ahiret hayatını azıcık bir parayla sattılar. Ahiretini sattılar. Ama karşılığında ne aldılar? Az bir dünya, az bir dünya hayatı. Yani dünya hayatını gerçekten biz düşündüğümüzde, mukayese ettiğimizde ahiret hayatıyla bir saniye bile değil. Ahiret hayatı ebedidir, sonsuzdur. Ama dünya hayatı en fazla 100 yaşına gelen bir insan ebedi hayatta bir mukayese yap, ne çıkar? Bir saniye bile çıkmaz. Onun için bu hadisi iyi düşünelim.
Biz bunu düşünmekle beraber ahiretimizi heba etmeyelim. Yoksa mahvolup gideriz. Cehennem azabı çetindir değerli Müslümanlar. Kendimizi ona müstahak kılmayalım. Oraya girmeyelim. Cüz-i irade Yüce Allah bizlere vermiştir. Peygamber onun için göndermiştir. Onun için Kur'an göndermiştir. Biz bunu ne yapalım? Değerlendirelim. Allah'a iyi bir kul olalım. Allah'ın emirleri neyse hakkıyla yerine getirelim. İnanarak yerine getirelim. Yasaklarından kaçalım ve iyi bir kul olarak ak bir yüzle Allah'ın huzuruna çıkalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.